O eşinizi, oğlunuzu mu kaybettiniz?
Evet. Oğlum ben uyuyacağım annem dedi. Tamam bir tanem dedim. Uyu, hani nereden bilebilirdim ki bir daha uyanmayacağını. Uyanmadı, kurban oldu.
Enkaz altında anne uykum geldi diyerek uykuya dalan büyük oğlu bir daha uyanmadı. Milyonlarca insan gibi Tatar ailesi de hayallerini, umutlarını enkaz altında bıraktı. altı Şubat'ta meydana gelen depremlere Hatay'ın Antakya ilçesinde yakalanan Tatar ailesinin oturduğu beş katlı apartman çöktü. Enkaz altında kalan baba Yusuf ve oğlu Ahmet Efe hayatlarını kaybetti. Anne Rabia ve küçük oğlu Emin Derda ise sağ kurtuldu.
Çocukları aldık zaten. Arkamızı döndük, adım bile atamadık. Hani soba bacası çıkmış üstümüze geliyor. Duvar üstümüze geliyor. Son çığlıklarımız da onlar. Ondan sonra altta bir beş altı dakika hep bağırdık. Hani ben bağırıyorum, Yusuf yardım et, dayanamıyorum, yanıyorum. Çocuklar bağırıyor, baba yardım et, baba yardım et, kurtar bizi. Baktım Yusuf'umdan, eşimden yani hiç ses gelmiyor.
Deprem sırasında sobanın üzerindeki güğümün devrilmesi sonucu vücudunda yanıklar oluşan anne Rabia ve oğlu Emin Derda, Konya Şehir Hastanesi'ne getirilerek tedavi altına alındı.
Küçük oğlumun bacağı kasıktan sıkışmış, canı çok yanıyor. Benim karnıma kaynar su dökülmüş. Dördüncü derece hep böyle haşlanmışım her yerim. Ben acıdan uyuyup uyuyup kalkıyorum. Yavrum sıkışmıştı orada. Hani benim kalçamın altında pencere sapı girmişti. Pencere sapını hani hafif döneyim de oğlum nefes alsın diye kalçamı komple parçaladım. Hala dikişlerim falan var. Yani umurumda değil. Keşke canımı verseydim de yaşasaydı.
Anne Rabia Tatar yapılan deri nakilleriyle toparlama dönemine girdi. Sol bacağında ciddi derecede ezilme bulunan Emin Derda'nın ise bacağı kasık bölgesinden itibaren kesildi. Anne ve oğlunun yanık merkezindeki tedavisi ise sürüyor.
İki defa kalbi durdu oğlumun. E, dayanamadı. E, çok şükür tutundu bana. O benim güçlü kahramanım. Allah'ım bir daha yaşatmasın. Ağlayamıyorum. Günde yedi tane psikiyatri ilacı kullanıyorum. Hani e, Allah'ım düşmanıma bile yaşatmasın böyle bir acıyı. Çok zor.